Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni bir videoyla karşınızda olacağım. Videomuzun adı Dating Simulator, yani sevgili simulator gibi bir şey. Dating, date ne demek lan? Vallahi bilmiyorum.
Ne bileyim abi.
Ne demek lan? Vallahi bilmiyorum. Simulator'da bildiğiniz şeyler. Oyna dedik. Karakter oluşturma yerine geldik. Oğlum bu ne lan?
Abi ben Suriye, Esad, bum bum. Türkiye çok güzel.
Neyse. Neyse, buna bir şeyler yapacağız şimdi. Bu ne oğlum? Bu ne lan? Bu kel. Aa, bu iyiymiş. Bu nasıl sarı lan? Ben sarı saçlıyım, sarı istiyorum. Bu nasıl? Aa bak, bu daha güzel oldu. Ama bu saç modeli uygun değil. Hoşuma gitmedi yani. Bu ne oğlum lan? Dalyarrak şeyine benziyor. Siyah olmayacak arkadaşlar, belli oldu. Zenci oldu la bu.
Hepimiz aynıyız. Irkçılık yapmayın. Lütfen bizden korkmayın.
Allah korusun deyin. Tamam, isim girelim, her şey bitmiş zaten. İsmimiz çok seksi olmalı ki kızları kolaylıkla tavlayabilmeliyiz arkadaşlar. Çok seksi bir isim yapalım. Şinasi. Sinasi oldu. Yok, olmuyor. Tamam. Önden Sarkan. Önden Sarkan. Vallahi bir şey diyeyim mi? Önden sarkıyor zaten bununki de. 10 numara olur gibime geliyor. Hadi bismillah diye onayla diye hadi. Evet, hayata gözlerimizi açtık. Yine lanet olası bir gün diye kalkıyor. Oh shit. Horror again. Bıktım artık, her gün aynı şey diye. Bugün itibaren hayatımda değişikliklere gideceğim diye. Tamam, git bakayım kardeşim dedim. Dün yüklediğim uygulamayı kullanayım diyor. Tabla telefon açılır. Finder uygulamasını aç. Bu. Kaydolalım. Önce para kazanman lazım diyor. Arkadaş paramız bile yok ki ya. Tamam, koydum. Burada küvetim var. Ha, önce bir evimi tanıtayım arkadaşlar. Burası boş oda. Burası minder. Burası duşakabin. Hatta direkt küvet mi diyorlar. Neyse ya, her neyse.
Oyunun grafikleri fena değil. Yani anca bu kadar olur bu oyundan. F itiyor. Ha, E ile bineceğiz. Tamam, bindim. Ne diyor? G motoru çalıştırır. Uy, güzelmiş lan arabamız. O kadar kötü değil yine. Şimdi ne yapmamızı istiyor? Arabaya bin ve çalışma alanına git. Tamam, gidelim. İnsafın yok mu senin? Hazır mıyım, değil miyim? Hiç sormadın. Aşık ettin kendine. Sonra da hiç oralı olmadın. Aha
Yeter lan yeter! Yeter!
geldik. Dur fren. E ile iniyorum herhalde. Selamun aleyküm.
Aleyküm selam aşko.
Konuşalım. İş basit. İnşaata çıkan görevleri tamamla ve görev başına 10 şey alacaksın diyor. 10 dolar alacaksın diyor. O iş bizde kaptan, sen rahat olacaksın. Tamam. Aha ne? Aha şuna gideceğiz. Neyse bu. E diyor. E'ye basılı tutuyorum. Tuttum. Çok güzel. Başka nerede iş var? Aha burada var. Bu ne lan? Ah bacım, senin burada ne işin var la? Tabi yazdık, ekmek parası, sen de haklısın. Arkadaşlar görüyor musunuz? Ekmek parası için neler yapıyorlar. Bak dayıma bak dayıma. Ne güzel de vuruyor. Akşam yengeye de böyle çakacaksın değil mi dayı? Çivilere çaktığın gibi. <laughs> Abo, burada farklı bir dayı var. O daha fena çakıyor. Bu direkt kayalara çakıyor. Tahtalara da çakmıyor.
Tövbe estağfirullah, tövbe.
Ay inşallah ben de bir gün senin gibi çakmak istiyorum. Yani kayaya arkadaşlar, kayaya çakacağım. Selamun aleyküm reis. Benim iş bitti. Ya hallettim yani, elimden geldiğince halletmeye çalıştım. İnşallah beğenirsin. Şu benim parayı ver de ben gideyim ya. Bırakıyorum reis. Eyvallah. Findraş diyor. Açalım. Bir de bak burada yemek şeyi, temizlik, enerji. Bu da heves mi, aşk mı, neyse. Eşleş diyor. Bastım. Eşleştin. Kabul ettim. Jest diye bakarız. Selam. Arkadaşlar bakın şimdi. Önce bayan yazmış. Bayan 31 yaşında. Merhaba nasılsın demek çok şey olur. Klişe olur. Direkt bugün buluşalım mı diyeceğiz. Şaka yaptım. Tabii ki merhaba nasılsın diyeceğiz.
İyiyim diyor. Neler yapmaktan hoşlanırsın falan dersen biter bak. O ne olur biliyor musun? Sanki talibi sen misin gibi. Talibi o. Önce o mesaj attığı için önce onun konuşması lazım. Yüzde konuşalım daha iyi olur dedim bak. Aha eşleştiğin kişinin yanına götür. Bak görüyor, karı hemen eve çağırdı. Geliyorum balım. Paramın altında karizma puanı var arkadaşlar. Aha vallahi orada. Şöyle. Aha vallahi orada. Şuradan bir çiçek miçek toplayayım yok mu ya? Çiçek verirdik karıya. Önden geçeyim ben tanıyıcı mı? Merhaba diyek. Sonunda gelebildin. Size biraz beklettim mi? Dedik. Çok yavaş geldin, araban kötü belki. Kıyafetlerin de çok iyi durmuyor. Ula bir sakin ol la, daha yeni tanışıyor. Ne oluyor? Tövbe bak gözüm başka yere kayıyor. Herkesin beklentisi farklıdır. Buluşacağım insanda biraz parası olması lazım. Gördüğüm kadarıyla sende hiç yok. Vallahi bir şey diyeyim bak. Böyle ters ters konuştuysa şu birinci cümleyi söylemek saçma olur. En iyisi lanet olsun sadece. Siktir git diyor. Al şu 200 dolar diyor. Parayı kendine yeni kıyafetler alırsın diyor. Al lan şu parayı, istemiyorum. Al lan. Al şu parayı.
Ahmet! Bak düşme ha!
Arkadaşlar paramızı aldık, yolumuza bakalım. <laughs> Her gün böyle bir kızdan red yesek, hepsinden 200 dolar alsak. Oynayabiliyor musun lan? Şu anda oynayamazsın. Ha bak bak, kumar yerini de bulduk. Buradan iyi para kırarık. Allah belanı versin. Ambulansın önüne park etmişim arabayı. Pardon reis. Mağaza şurada gösteriyor. 250 metre ötede lazım. Şuraya havalı bir giriş. Drift çektik, girdik. Şöyle geri geri git. Oğlum ben bunu böyle park etmediydim de neyse. Evet geldik. Yeni kıyafetler al kendine diyor. Alayım baba. Nereden alacağım? Bayan. Kıyafetleri nereden alıyoruz bayan? Ananı sikeyim, erkekmiş lan bu. Kadın zannediyordum ben de. Aha buradan. Hey alışveriş yapıp. Baba şu karizmayı o kadın nasıl reddediyor? Şunun şu güzel kaslarını nasıl şey yapıyorsun baba ya? Ne bu?
Bunlar güzel değil ki. Farklı bir şey
Bu değil. Bu değil. Ben farklı bir şey istiyorum. Bu da değil.
istiyoruz biz. Üf. Lan şunu alsam var ya. Dayı bunlar çok pahalı. Bunlar bize göre değil ya. Öyle bir şey de var. Tamam bunu alalım. Bitti. Bir tane kazak aldım güzelinden. İyi günler beyefendi. Bayan mısın nesin belli bile değil ya. Eşleşek. Eşleş artık. Aha eşleştik gene birine. Kabul ettim. Mary. Direkt konuya giriyorum. Acilen sana verdiğim adrese gel. Seni bekliyorum. Bu bizim kaderimiz. Oğlum bu nasıl bir şey la? Biraz konuşalım diyek. Şunu diyek. Tamam geliyorum, lanet olsun dedik. Arkadaşlar böyle azgın bir bayan gelirse kaçacaksın lan. Bu nasıl bir şey lan böyle? Şuradan dönek. Geldik. Haydi bismillah. Nerede lan o karı? Hanımefendi burada bir bayan varmış. Güzeldi. Yani profili güzeldi. Allah'ım inşallah bu değildir. <laughs> Gelmeni beklemiyordum. Vallahi bu suratı görseydim gelmezdim, emin ol. Geleceğimi söylemiştim. Gelmem gibi bir şansım var mı? Geleceğimi söylemiştim diyelim. Başka şansın yok zaten. Tövbe ya Rabbi ya Resulallah. Bu ne ya? Allah'ım şu surata bakın hele. Erkek misin kız mısın belli değilsin. Şuna bak. Hanımefendi lütfen şu bacaklarınızı kapatın. İğrenç görünüyorsunuz. Harbi diyorum iğrenç gözüküyorsunuz. 500 metre ilerideymiş o da zaten. Biz kız bekliyorduk. Bizimki teyze çıktı ya. Aha geldik restoranta. Bir de ben buna yemek mi ısmarlayacağım? Vallahi kendi hesabını ödersin. Ben buna hiçbir şey ödemem. Allah'ım geliyor. Vallahi ben bundan değilim. Reis beni şu karıdan kurtarsa yemin ediyorum 50 dolar vereceğim. Beni şundan kurtar. Şuna mı oturacak?
Garsonu çağır. Hoş geldiniz. Ne alırdınız? Ben sipariş edeceğim baba. Ben buna bir şey ısmarlamam çünkü. Sen bana bir tane şundan ver. Bir tane de kahve ver bize. Tamam. Heh. Konuşalım. Sen vereydin. Senin yemek tercihin beni ilgilendirmiyor. La o zaman geçtiyse ne konuşuyorsun? Spor diyelim yani. Vücudu da görüyorsun yani. Kendinden bahset o zaman hadi. Temiz bir insanımdır. Evim sanat müzesi gibidir diyorum. Hesabı sen mi ödeyeceksin lan? Bilseydim ben şey yapardım ya. Lan abi deseydin ya. Hesabı bu mal ödeyici diyeydin ya. Mobilya diyor. Mobilya mağazasına gideceğiz. Evet otobüste dönsün. Orası hiç beğenmediydim zaten. Ne alacağız şimdi? Karizma yaptıran şeyler almamız lazım. Dayı biz direkt girek. Yataklara bakak. Karizmayı bir attırır, iki attırır. Ben bunu verirsem para kalır mı? Kalıyor. 90 lira para kalıyor. Tamam bunu alalım. Dayı ben bunu aldım. Hı. Aldım onu. Aha buldum lan evimi. Nerede lan o yatak? Yatağı nereye koymuşlar la? Aha buraya koymuşlar. Evet yatağımızı yerleştirdik. Uyu diyor. Uyuyalım baba. Uyudum.
Banyomuzu yaptık. 100 lira para lazımmış bize arkadaşlar. O 100 lira parayı halledelim. İşi bırakıyorum ya. Bıraktım. Şöyle de gittim. Hatta ne yapak biliyor musunuz? İnek arabadan. Belki eşleşirik, dur bakayım. 38 yaşında. Bu bize bakmaz. Yok. Reis bu bakabilir de bakmayabilir de. Bugünlük bu kadar diyor. Fotoğraf çekeyim. Vallahi çok iyi olur bura. Fotoğraf çek. Think. İşe 100 araç depozit ödeyerek başlayın. İşiniz bittiğinde toplam 300 TL alacaksınız. Başlat dedim. Çıkacağım işte. 300 dolar kazandın diyor. Vallahi aldım. Şimdi gidip yatacağız. Gerçi yatmadan şuradan bir de kumar atarız. Selamun aleyküm reis. Ne bu? Elinizdeki kartın diğer kartın büyük mü küçük mü olduğunu bilin diyor. Tamam. Ben şöyle bir 50 liralık başlayayım be, reis. Eşit daha yüksek. Yüksek diyeceğim. Doğru mu bildim? Evet. Benim kumarım buraya kadar reis. 50 kağıdı tokatladım. Ne bu? 50 kağıtlık oynayalım. Oyna dedim. Aha bak benim oyunum bu baba. 11 oldu. Hit stand. Ver baba. Bir tane daha ver. 13 oldu. Durdum. Ve kazandım. Bitti. 500 lira da para. Eyvallah reis. Ne diyor? Eşleştiniz. Finder'ı kontrol edin diyor. Vallahi eşleştik. Kabul dedim. Günün nasıl geçiyor? Oldukça iyi. Hadi bakayım. Hadi ne olur lan. Bunu duyduğuma sevindim. Senin günün nasıl geçiyor diyek. İdare eder. Bugün bir müsait misin? Müsaitim. Müsaitim diyelim. Buluşalım o zaman. Aha geldim. Vallahi geldim.
Oh, akşam oldu ben gelene kadar. Aha bu. Oğlum bunun az bir şey sakalı da var da. Neyse, yapacak bir şey yok. Merhaba. Selam diyek. Ben de seni farklı bekledim. Ne olacak şimdi? Nereye gitmek istiyorsun? Hazırsan gidelim o zaman dedim. Mükemmel dedi. Hadi lan. Vallahi geldik. Arkadaşlar bara geldik. Oğlum bu bizi travesti falan çıkar. Dön sıra bizde falan der bu ya. Neyse. Nerede? Aha burada şey yapıyoruz. Çok da güzel değil de neyse. Ne içersin dedim. Fark etmez. Allah Allah, nasıl bir şey lan bu? Fark etmez diyor. Arkadaşlar içmenizi tavsiye etmiyorum. İçenleri de uyarmanızı tavsiye ediyorum. Hatta ben içmeyeyim, o içsin. <laughs> Üniversiteye gittin mi? Üniversiteye gittim. Ben de öyle. <laughs> Biraz yalan söylememiz lazım arkadaşlar. Güzel bir ortak nokta. Güzel bir ortak nokta diyelim. Şey yapmayalım. Aşağılamayalım. Konuyu değiştirelim. Peki. Hayvanları sever misin diyelim. En sevdiğin hayvanını demeyelim. Belki sevmiyordur. Pek değil. Neden sevmediğini soralım. Hadi tamam. Daha önce hiç evcil hayvan oldu mu? Sahip olmak istemememin nedeni olan şey neydi? Ha şunu diyelim, yani niye istemedin diye. Onlarla ilgilenirken sorumluluktan gerçekten zevk alamadım diyor. Anladım. Ne yapmak istersin dedim. Yani bilmiyorum ki. Hadi lan artık eve gidelim, hadi lan. Hadi bugün boş gitmesin. Alışveriş yapmak istiyorsun. Tamam.
Siktir git, senin alışveriş. <laughs> Senin alışverişine uğraşamam. Şart mı bu alışveriş? Benim için uygun diyelim ya. Kibar olalım. Önden sarkan. Hadi bakalım girek. Reis. Allah'ın adını verdim. Ucuz bir şeyler ver. Şuna bak, şuna nasıl koşuyor bak. Kadınlar alışveriş sever derlerdi de çok takmazdım. Sakin ol kız. Ne alıyor lan bu bu kadar? Ne olur Allah'ın adını verdim. Beni batırma. Çok param yok bak. Ya reis bu kadınlar hep böyle ya valla. Yani bak sen yabancı değilsin. Sırf birine çakmak için bu kadar şey yapıyorum. Ne diyor? Güzel bir alışveriş oldu. Hesap. Öderim bacım, ne demek? Allah Allah. Ne yapsak acaba? Ne yapmak istersin diyelim. Yani bilmiyorum ki. Artık eve gidelim o zaman lan. Bilmiyorsan. Hadi. Evet de. Allah'ım daha bir şeyleri yok diyor. Ben kafamı vuracağım ha buralara. Şuna bak, tipe bak. Allah'ım ne günlere kaldık abi yardım et ya. <laughs> Sen öyle olacak. Sen şey diyek, yavşak yavşak. Buna emin olabilirsin dedim. Teşekkürler dedi. Artık çaksak mı sana bir? Ne iş yapıyorsun? Kendi işimin patronuyum diyeyim. Hangi alanda iş yapıyorsun? Değişiyor her gün diyek. İlginç, evet. Sen ne iş yapıyorsun dedim. Öğrenciyim, çalışmıyorum. Parayı nereden buluyorsun? Nasıl geçiniyorsun diyelim ya. Parayı nereden buluyorsun demek biraz şey oldu. Sağ olsun alem destek oluyor. Canım oğlum. <laughs> Allah'ım. Arkadaşlar bugünü unutun. Daha iyi günler için geleceğiz. Ailen yük olmaktan utanmıyor musun? Okey anladım diyelim ya, şey yapmayalım. Ne olacak şimdi? Ne yapmak istersin diyeyim. Yani bilmiyorum ki. Oğlum bak çakayım artık sana ya. Artık eve geçelim. Eve geçelim. Evet de ne olur evet de. Çok iyi olur. Hemen çok yoruldum zaten. Allah şu hesabı öde, hesabı öde. Öde hesabı. Ananı avradını. Çekil kız. Geç, sen gelmezsen ben kime çakacağım? Yastığa mı çakacağım? <laughs> Yani pis edeceğim. Bekle, işim var benim şurada. Dükkandan bir şey alacağım. Sen gelme lan. Özel. <laughs> Nerede o? Yok mu lan burada? Aha burada. Arkadaşlar bunun şeyini çok merak ediyorsa şuradan SS alırsınız. Gel gel. İşimizi risk atmayalım. Koş. Allah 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 gel lan. Allah'ım canım yürüyüşe bak ya. Bilirsin bilirim bilirim. Reis rahat ol ya. Takarız ya bir şekilde. Ne yapacağım şimdi? Aa takamıyorum. Oğlum olmuyor. Tüh takamadık ya. Ne yapacağız? Lan ne oluyor buna? Allah Allah bir şeyler oluyor buna. Şu süre bitmeden. Lan oğlum olmuyor lan hadi lan. Tuşu kıracağım. Ya lanet olsun hadi. Al. Son bir saniye kala bitirdim lan. Öf. <laughs> Oğlum vallahi çok iyiydi lan. Neyse arkadaşlar bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Ben bu mutlulukla bu gece yatamam. <laughs> Hadi görüşürüz, Allah'a emanet olun.